Sayıları birleştir ve kazan başlıyor.
Evet canlar, minik sayılardan başlayarak birleştire birleştire en güçlü sayılar elde edeceğiz.
Yes.
Oyuncu aile.
Şimdi bak gördüğünüz üzere sıfırdan başlıyoruz. Bu sıfır en küçük üzgün abilerini istiyor. Bak buradan tekrar bir sıfır daha alacağım. Sanırım sıfırla sıfır birleşince bir olacak.
Abicim.
O normalde olmaz ama yine de bu oyunda biliyor.
Yani
Şimdi yanına geldi on olsun diyordum sıfır bir ama burayı açamayacağım dostum.
hayır geçsene, niye açamadın ya? Yok mi dedi.
Ben açamadığım yerden geçmem ama Vic dedi. Demek ki oraların yanından geçmemiz gerekiyormuş.
bir, iki, üç, dört aç çabuk.
Bak şöyle şöyle alacağım tabii ki dostum, merak etme.
Alsana şu arkadaşı ya.
Bir olduğu zaman daha da güçlü oluyor. Yani böyle böyle toplayarak devam ediyoruz.
Tamam birle sonra sıfırla sıfır toplayacağım, bir olacak.
Şu bir olacak. bir ile bir toplanacak iki olacak.
iki olacak.
Şuraya hiç bence bulaşmayayım. Orayı açma şansım yok.
Aynen.
yirmi olduk.
Oo yirmi geldik. İki kardeş de bizi bekliyor.
Bizim rakiplerimiz varmış. Dostum ne yapıyorsun?
Karşında ya.
Aynen. Bir dakika. Önden bir A, şey ikiyi gönderelim. Sen git dostum, sen büyüksün. Arkana sıfır geçmesin. Arkana bir geçsin. O da buraya. Hayır buraya.
Sıfır niye yanımızda durmuyorsun sıfır?
Ben bilmiyorum. Fight yapıyoruz canlar. Bu gördüğünüz karakterlerin, rainbow'ların üzerimize yaklaşmasını engellememiz gerekiyor. Çünkü bunlar sayı canavarlarıymış.
Gelmeyin.
Sayıları yemeyi seviyorlarmış.
Gelmeyin. Hayır, bizi yiyemezsiniz.
Kahvaltıda sıfır yemeği, öğle yemeğinde biri, akşam yemeğinde iki yemeği falan seviyorlarmış bunlar.
Biz ne yiyoruz?
Biz bir şey yemiyoruz dostum.
Ne seviyoruz? Biz üç, ben üç severim yani.
Bak damage'i güçlendirelim. Aa, raid'leri falan güçlendirelim. Biz bu güçlendirmelerin hepsini yapalım bence.
Tamam yaptık, sonra ne oldu? Aa çabuk aldık.
Bak bunları alabiliyoruz. Çok güzel, çok güzel. Yani artık damage'imiz bayağı güçlendi.
Çabuk gel.
Multi shot almak istiyorum canlar.
Vay.
Şunu da aa bak bunu aslında var ya, şunu alalım.
Niye alıyoruz tam olarak?
Aa çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok inanılmaz güçlendik biliyor musun?
yüz bir oldu.
Şunu var ya yaklaşınca vurabilsek. Vuruyoruz.
Eksiye gidiyorsun.
Çok güzel, inanılmaz güçlendik. Biz hepsini toplayacağız biliyor musun? Şu an doksan dokuzu hedefledim. doksan dokuzu vuracağım. Vur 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 vur.
Sanki doksan dokuzu alamayacağız ya.
Alacağım alacağım alacağım. Pes etmek yok dostum.
Hayır hayır hayır.
Hepsini alacağım. Hepsini topladık. Kaç olduk o kaç?
Oo, altı bence.
altıya benzemiyor o kaç ya? O kaç? Kaçsın dostum sen?
Nasıl altıya benzemez ya? altıya benziyor.
Dostum sizi birleş, birleştiremiyor muyum?
Birleşmiyor.
Birleştir. iki. Dur.
İkiler birleşti.
Birleştim. Siz de birleşin. Sen kaç oluyorsun birleşince? dört. üçmüş o.
üç mü? O nasıl üç ya?
O üçmüş canlar. Bilmiyorum, tipi hiç üçe benzemiyordu ama Rainbow'ların gelmesini engelleyeceğiz. Bir de arada kırmızı değişik canavarlar falan da var.
Bir şey diyeceğim.
Ama şu ana kadar dördü elde ettik.
Bir tane rainbow gidiyordu. Tersine gidiyordu.
O birazcık <laughs> değişikti. Dostum burada güçlendirmeler elimizden geldiğince fazla yapmamız gerekiyor. Güzel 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 güzel.
Al onu dostum.
Artık biz bayağı güçlüyüz biliyor musun?
Aynı anda var ya. Çok iyi.
Güzel dostum, güzel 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 güzel. Şu elli beşi, şu iki yüz yirmi iki. Şuna da bir şansımı deneyeceğim ya. Ha güzel yapabildik. Hatta şuna zorlayacağım.
E para verdi.
Sonra buna zorlayacağım. Hayır!
Hayır, patlayacaktın.
Tamam tamam tamam. Şu üçünü birden alabilir miyim? Ne diyorsun? Üçünü birden. Sana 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 sana.
Oo düştü.
Suya düşebiliyormuşuz. Ben bunu hiç düşünmemiştim.
Fık etti. Fık dedi.
Suya düşebiliyormuşuz. Hayır ya. Dostum güzel gitmiştik aslında, tamam mı? Suya düşebildiğimizi bilmiyordum ben.
Alsana.
Tamam, alacağım dostum hepsini, merak etme. Şu elli beşi alacağım.
Ama hiç olmuyor elli beşte.
Nasıl hiç olmuyor dostum? Bak şunu alabilsem keşke ya.
Hayır alamazsın. Bence zor. Bak giderken düşeceksin ha.
Güzel. Bir. Güzel. Şimdiye kadar mükemmeliz.
Bir de ne bileyim yani bir kutunun şeyi de sayısı da bir olmaz.
<laughs> Güzel dostum. Hepsini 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 hepsini.
Hayır. Yine biri attın aşağıya.
Aşağı bir aşağı. <laughs> Bir aşağı düştü.
Ya düzgün oynar mısın?
Tamam dostum, saldırın saldırın, şaka yaptım, saldırın. Bir aşağı düşürdük.
E sıfırlar saldırmıyor.
Yolda gelirken arkadaşımız düştü. Ben sanırım fazla karakter oldukları için. Yani diyor biz yorulmamıza, yorulmamıza gerek yok diyor.
Gerek duymuyor.
Biz zaten yeneriz diyor ya, o kolay diyor.
Biz gelirken topladık. Çok yorulduk.
Aynen yorulmuş, biraz da siz saldırın falan diyor. Dostum şunu bir deneyeceğim ya.
Şunu al.
Hadi hadi hadi.
Eee.
Ay çok bir çıktı içinden.
Hmm.
Ay yukarıda yazıyormuş ya kaç oldu, ben onları yeni gördüm. Bak iki varmış burada mesela.
Yok artık.
Ben onu yeni gördüm dostum. Şaka yapmıyorum.
Ah hediye paketi çıktı. Sıfır çık geldi.
Şu an bunlara zarar verebiliyorsun.
Aa, ya gitti sıfır yine aşağıya.
<laughs> Da o sıfır da en azından üç gitmedi ya. <laughs> Ona, ona bak sen. Dostum bir dakika.
Hoş mu? Al bir sıfırı daha attın aşağı.
Sıfırlardan kurtulun canlar. Hayatınızdaki sıfırlardan kurtulun. Gereksiz olanları atın hayatınızdan. Bunları birleştireceğim.
Birleştir bari.
Birleştirdim. Üçleri de birleştirdim. Nasıl üç artık hiç de benzemiyor. Dörtleri de birleştireceğim.
Dört o. Beş geldi.
Beş elde ettik. Artık beşimiz var.
Sıfırları birleştirsene.
Şu an güzel gidiyoruz. Artık bir beşimiz var dostum ama boss falan gelmeye başladı. Bak çok güçlü karakterler falan geliyor ama biz dediğim gibi güzel oynadığımız için duramıyorlar karşımızda.
Oo, olsun. Karşımızda durmuyor.
Şu an bu güçlendirmeleri tekrar yapmak istiyorum da bayağı güçlendirdim ben şu an.
Gayet iyiyiz bence. Tek atışta, tek atışta çok iyi.
Bence de gayet iyiyiz. Tek atışta falan yeniyoruz. Güzel dostum şunu. Kimseyi aşağı düşürmeyeceğim.
Düşürmezsen eğer alamazsın onu, zorlama.
Hayır ya. Tamam, zorlamıyorum dostum. Böyle çok geniş olduğumuz zaman dediğin gibi alamıyoruz.
Sen şuraya al, suya al. Çok iyi, çok iyi.
Sen de geleyim dostum. Şu ikileri birleştireceğim. üç yapacağım. Şu ortada sana dokunmazsak çok iyi olacak ya.
Hadi.
Seni de alırım şöyle. Mükemmeliz biz, mükemmeliz. Tam sıfırlarda bir yapacak.
Evet ama sıfırları
Mükemmeliz dostum. Şurada birleştirmem mi istiyorsun?
birleştir. Aynen.
Tamam dostum merak etme. Hepsini birleştireceğim. Sonra birleri de birleştireceğim. Şu anlık bak. Sıfır.
sıfır, bir, iki, üç, beş.
Dört nerede?
Yok.
Dört yok dostum.
üçün beşin lafını yapma.
Ama dediğim gibi ama dediğim gibi rakiplerimiz hiç karşımızda duramıyor.
<laughs>
Gerçekten iyi oynuyoruz biz bu oyunu. Gönder dostum.
Gayet iyiyiz. Gayet de yükseldik. Artık otuzu tek hamlede alıyoruz.
Şu an hepsini toplayacağım.
Şu ortadaki ne?
Hepsini toplayacağım. Şu ortadaki engelliyor sadece göndermemi.
Ay ben onu hediye paketi zannettim.
Hayır dostum, hediye paket değil de göndermemizi engelliyor. Şunu açabilir miyim ya? Çok zor, çok zor, çok zor, çok zor, çok zor, çok zor.
Gidene kadar hayır, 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 hayır.
Çok...
Vurma ona.
Hayır ya.
Ya gitti sıfır yine gitti ya.
Biri düştü, biri gitti dostum.
Ya var ya ben yıldım ya.
Ama yapacak bir şey yok. Gidiyorlar, ne yapayım?
Yıldım. Nasıl gidiyorlar? Senin yüzünden oluyor.
Artı bir karakter gelecek. İki gelse ya.
Sıfır geldi.
Au!
Dostum rastgele atış yapıyorsunuz ama olmuyor bak.
Oluyor oluyor. Şunu da açardın az.
Hayır ya.
Azıcık tutsan açardın onu.
Birler birleşseydi iki üç olacak. Tam şu an dördü elde edebileceğiz diye düşünüyorum. Bak siz birleşin dostum.
Evet.
Birleşsene. iki de birleşsin.
Ha.
Sakin ol dostum. üç, dört, üç yok. Hayır ya.
Şimdi de üç yok.
Şimdi de üçümüz yok.
Neyse üçün beşin lafına yapmayalım.
Hayır.
Üçün beşin.
Canlar oyun eğlenceli ve gitgide daha da zorlaşıyor.
Oo, bosslar geliyor.
Aynen aynen. Bosslar gelmeye devam ediyor. Şimdi bak üçü de bu bölümde yaparız diye düşünüyorum. Gönder dostum. Ama daha da zorlaşacak. Ha, kırabiliyormuşum.
Uf.
Hiç problem yok. Şu parayı alayım öncelikle.
Da öndekileri alamıyoruz.
Sonra bunu alayım. Hayır hayır hepsini alacağım. Hepsini alacağım. Eh.
Diyecek sıfırları yolda atacak aşağı.
Hayır atmayacağım.
Ben eminim.
Hayır, bu bölümde kimseyi göndermeyi düşünmüyorum dostum.
Ben öyle.
Kimseyi göndermeyi düşünmüyorum da şu kötü aldık ya.
Göreceğiz.
Şunu şöyle ikinin yan...
Hii. Gitti yine. O üçle sıfır nasıl yan yana ne yapıyordu?
Bu ne oldu bilmiyorum. Üst üste falan geldi. Bak dördü elde ettik bu bölüm. Bu bölümde bayağı güzel sayılar elde ettik. üç K'ya vur vur giderken vur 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 vur.
Al dört yüz iki oldu. Ya git geç bu tarafa.
Şunu da al. Hepsini alın dostum. Hepsini alın. Çok fazla sayı ekmemiz lazım.
Of.
iki ile bir iç içe girdi yalnız.
Niye böyle oldunuz siz?
<laughs> Bilmiyorum dostum. Şimdi birleştirmeleri yapacağız.
Neden böyle oldun? Ayrılın.
Birleştirmeleri yapacağız. ikiyi de birleştir dostum. Daha üç yok elimizde.
Ee, üç yok. dört.
Hiç üç olmadığı için birleştiremedik.
dörtleri birleştir.
Dur. Dur. ikiler, üçler birleştirdik. Dörtleri birleştirdik.
Birleştir.
altı elde ettik.
Oo, çok iyi.
Oyunun sonuna doğru altıyı da elde etmiş olduk canlar.
Vurunuz başlayınız. Altınınkilere bak.
Ama altı bayağı büyük olduğu için yeniyor.
Böyle böyle.
Zorlanmıyor.
Bak topları böyle böyle geliyor.
<laughs> Kocaman kocaman topları var. Dostum güzeldi. Şimdi amacımız yediyi elde etmek. Yapabiliriz biz bu işi. yediyi elde edebileceğimizi düşünüyorum.
Yapabiliriz.
Bak burası güzelmiş. Burada hiç hata yapmazsam dostum. Hiç hatasız oynamam lazım.
Hatasız.
Olur olur.
Kul olmaz.
Hayır ya.
Onu ne yaptı?
O niye öyle oldu?
Niye patladı o?
Onu hiç bilmiyorum. O niye öyle oldu hiç bilmiyorum dostum. Bir anda gitti.
Nasıl oldu?
Duvara çarptı sanırım.
Ne, ne demek bir anda? Ay sıfırı almadın ya.
Her bölümde hatalı oynuyoruz biz. Ya hatasız oynayacağız demeyelim hiç boşuna.
Evet. Bence de hiç hatasız olmuyor burası ya.
Hiç hatasız geçme şansımız yok.
Çekilin önümüzden. Çekilin.
Artı beş gelecek. beş gelmesinin avantajı olur mu? Olur değil mi? Şu ana kadar güzel dostum.
Oo çok iyi.
Üçünü de al.
Aşağı attın birini, yine aşağı attın ya.
<laughs> Dostum aşağı gönderiyoruz ama acımıyoruz. Aşağı her türlü gönderiyoruz.
Ne güzel atıyor ama.
Yapacağız yapacağız. Oyun bitmeden merak etmeyin canlar. yediyi de elde edeceğiz. Biri almam lazım. Bir çok önemli. Çok önemli. Çok önemli.
Yani bir zahmet, hepsi bence çok önemli.
Çok önemli. Çok önemli. Hepsi çok önemli. Hepsi şu anlık güzel.
Ya ne yaptın, ne yaptın, ne yaptın ya?
Vek. Vek oldu.
Gerçekten wink olduk ya.
<laughs> Güçlendirmeleri yapmak için öyle yapmıştım.
Eminim. Almadı biri, almadı. At aşağı kendini.
Başla yeniden başla. At aşağı.
At aşağı kendini.
Biri almazsak bu oyunda sonra nasıl olacak?
Wink dedi.
Dostum gönder.
Ya açıyorsun madem al işte.
Ama bak bazen alıyor bazen almıyor. Dostum şunu al.
Bak iki oldun.
Şunu al, şu parayı al. Şunu da al.
Para bizde.
Şuraya geçmem lazım. Güzel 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 güzel. Sakin oynadığım zaman yeniyorum ya hep. Sakin oynamak lazım.
on iki olduk. Sakin sakin.
Şuradan şuradan şunları topla dostum. Güzel.
Tamam, öbür sıfırı da alamadık.
Güzel. O sıfırın hiç önemi yok. Sıfırın hiç önemi yok dostum. Sıfırın hiç önemi yok.
Niye sıfır önemsiz mi?
Sıfır önemsiz bir sayı.
Pire ne oldu?
Bir yanda sola kaydı.
O arada bir vardı işte.
üç olduk. Arada birimiz var mıydı bizim?
İki tane bir vardı orada.
Emin misin? Emin misin? Son kararın.
<clears throat> Son kararım. Eminim.
Bence şu daha önemli. Heh, aldık. Güzel. dört oldu. Dostum yapabilirsin. İkisini de alacağız zaten.
Hadi.
Mükemmeliz şu an.
Evet, harika.
Peki bunlar birleştirdiğimiz zaman bir yedi yapacak mı bunlar? Bence bir yedi yapmayacaklar dostum. Birleri birleştir. iki olacak. İkileri birleştir.
Birleştir. Tam diğer birleri iki.
Üçleri birleştir. Dörtleri birleştir. dört, iki, bir, iki. Böyle bir şey oldu.
Üç, dört, beş, altı tam geldi bu sefer.
Aynen aynen. <laughs> Ama canlar dediğim gibi yediyi yapamayacağız büyük ihtimalle. Bir sonrakinde ben bolca sıfır çıkaracağım. Hemen şu parkuru oynamak istiyorum. En azından yediyi yapabileceğiz mi onu denemek istiyorum. Dostum,
Ama aşağı atma lütfen. Bak bunlar bize lazım.
sıfırlar önemlisiniz dostum. Önemlisiniz. Lütfen aşağı gitmeyin.
Aşağı atıyorsun atıyorsun. Bire bassana.
Nasıl bire basayım?
Tamam şimdi oldu.
Şu ana kadar problem yok diyor. Paranın hiç önemi yok ya. Sıfır aşağı atacaktım para için.
Ay atacaksın.
Az daha aşağı atacaktım.
Atacaksın.
Şu ana kadar dört.
Hayır.
dört çok güzel oldu.
Oo, sıfırlar gidecek.
Ama şuradan nasıl geçeceğim? Sıfır gidecek. Sıfır gidecek dostum.
Hayır ya, sıfır gitmez.
Git.
Ya. Vaz. Neden ama bunlar da hep araya giriyor ya.
Ama çok genişlediniz ya. Çok genişlediniz. Oyunun sonunda sadece sıfır kalmış olabilir mi?
Aa.
Bir oldu.
Aa, ben şok. Ağzım açık kaldı.
Koy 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 koy. Başka da koyamıyormuşuz <laughs> dostum. Şaka gibisiniz siz. Şaka gibi.
E biz o kadar adam boşuna mı topladık?
üç, dört, beş, altı, yedi. Oyunun sonunda yedi yapacağım demiştim sana. Oyunun sonunda yedi yapacağım demiştim. Canavar yedi geldi. Bak bu canavar yedi herkes yenecek. Baksana nasıl atıyor.
Yiyin. Yiyin hepsini, yiyin yiyin.
<laughs> Çok güçlü oldu.
Bak sersemledi.
İnanılmaz güçlü oldu.
Böyle sersemledi, gördün mü o şeyi?
Canlar devamı gelsin. dokuzu, onu, on biri, doksan dokuzu falan çıkaralım istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.
doksan dokuz.